De vefatından sonra tanıdığım Ramazan Hoca ya da kamuoyunun diğer tabiriyle Filozof Ramazan geçtiğimiz günlerde bıçaklı bir saldırgan tarafından öldürüldü. Gezi'nin palalı provokatörü şehrin ortasında katledildi. İnsanlık namına yolda kalmış birini arabasına alan taksi şoförü iyiliğinin karşılığını öldürülerek aldı. İstanbul Büyükdere'de eli silahlı şahıslar kiliseye saldırdılar ve vatandaşlarımızı katlettiler. Peki bu katiller dışarıdayken ellerini kollarını sallayarak insanları bir bir öldürüyorken, ülkemizde asayiş her gün biraz daha geriye gidiyorken cezaevlerinde kimler var? Kim var? Gelin sizinle bir hikaye paylaşayım. Kursiyer teğmen annelerinin yaşadığı acı dolu bekleyişin hikayesine benimle birlikte kulak verin lütfen. Bugün tam 8 yıldır yavrularını hasretle bekleyen kursiyer teğmen annelerinin yüreğimi paramparça eden bir videosuyla karşılaştım. Annelerin çaresizliği gözyaşlarına karışıyordu. İnsan ne söyleyeceğini, ne yapacağını bilemiyor. Evlatları Türkiye'ye ve insanlığa hizmet etmeleri gereken bir dönemde hücrelerde dört duvar arasında çaresiz bir bekleyiş içerisinde. Karıncayı bile incitmemiş yavruları dört duvar arasındayken onlar umutla özgür günleri bekliyorlar. Bu gençler ülkelerine değerli katkıda bulunabilecek gençler. Sessiz çığlıkları ve annelerinin gözlerindeki özlemse ülkedeki adaletsizliği ortaya koyuyor. Evlatlarının geleceği belirsiz. Onlar yavrularını beklerken seslerini duyan ve adalet arayan kimseler ise maalesef yok. Beklenen adaletin gerçekleşmemesi aileleri daha da çaresiz bırakıyor. Kursiyer teğmen anneleri yıllardır evlatlarını beklerken yaşadıkları acıyı bir kenara atamıyorlar. Türkiye'deki adaletsizliklerden belki de sadece bir tanesi ve aynı zamanda adaletin gözden geçirilmesi ve gelecek nesillere umutla bakabilmemiz adına bir çağrı niteliği taşıyor. Unutmayın, adalet herkes içindir. Bugün hakim savcı kürsüsünde oturanlar dahil, adaleti sağlamakla mükellef olanlar, adalet belki de bir gün sizlere de lazım olur. Yasalarla, anayasayla, adaletle hükmedin ve herkes emin olsun adaletinizden.